Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün Roblox'ta Car Dearleaship, neydi ismini unuttum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün Car Dearleaship Tycoon oynuyoruz. Böyle bir oyun. Evet, müşteri geliyor. Hemen gel bakalım. Lan ne oluyor? Arkadaşlar buradan müşteri geldiğinde konuşa basıyorsunuz. Ne haber, hangi aracı almak istersin? Buna basıyorsunuz. Bütçesi nasılsa, arabanın rengini nasıl istiyorsa, yani her istediğini yapın, size çok iyi para veriyor. Bakın mesela böyle yapmış, böyle, böyle mi? Göremiyorum. Bir bakabilir miyim? Ha, bu tamam bu. Bütçede 3000-5000 arası. Yani 3000-5000. Mesela ben bu arabayı buna satabilirim. Satıldı diyor bakın. Hemen servise geldi. Buradan bunu başla diyorsunuz. Bak. Arkadaşlar geldiniz. Tamam. Şimdi size okula gösteriyor. Siz kestirme yollardan gidin. Arkadaşlar mesela ben buradan sağa dönüyorum. Ya kestirme arkadaşlar, ne yapalım? <coughs> Ölüyordum. Ölüyordum. Ölüyorum değil. Kanka ne yapıyorsun? Öleceksin sen. Bu arada arkadaşlar bendeki arabayı göstereyim. 3. sınıf araba. Çok iyi arkadaşlar. Şurada 6 yazıyor. Arkadaşlar burada bir tane Tycoon var. Arabayla yani Obi var. Arabayla Obi'yi geçmeye çalışıyorsunuz. Işınlana bastıktan sonra size Obi 1, Obi 2 diye gösteriyor arkadaşlar. Oradan direkt ışınlanıp yapabilirsiniz. Ben daha ne kadar düz gideceğim kanka böyle ya. Düz diyor. Hala düz diyor. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar bitti. Bakın şimdi 19 bin yükseldik. Buradan da 18 bin verdi. Yani çok iyi bir şey. Bu servisleri mutlaka yapın oynuyorsanız. Bakın tekrar geldi. Ben böyle kasılıyorum. Renk, renk, renk beyaz. Jant rengi. Bu. Bu. Arkadaşlar arabayı bulamıyorum ha. Buldum. Evet arkadaşlar. Hemen servisimize yine geldi. Türk var mı diyor.
Aa. Lan ayağıma kramp giriyor. Ayağıma kramp giriyor. Aa. Burayı boş verin. Oğlum beyaz arabayı kim? Arabanın rengi çok kötü oldu ya. Hem de jant yüzünden. Bayağı kötü oldu. Bir kimse bunu neden ister ki? Allah aşkına bunu kim istesin? Ben direkt buradan gidiyorum ya. Su var ama. Delireceğim. Kanka ben nereden gideceğim? Allah Allah. Gidecek yer yok. Nereden gideceğim bilmiyorum yani göstermiyor. Şuradan döndüm. Heh, gidebiliyoruz şimdi. Şuradan da bir daha döneceğiz. Ne oluyor? Bir yerde alev işareti var. Acaba ne? Merak ettim şimdi. Arkadaşlar bendeki 3. sınıf arabayı da size göstereceğim. Dediğim gibi o obiyi tamamladıktan sonra arkadaşlar o arabayı alabiliyorsunuz. Hem de bedava. Yanlış yerden girdim ben. Evet, yanlış yere gittim. Tamamen yanlış bir yere. Oğlum neresi burası? Ya ben yarış alanına girmişim. Neyse yapalım artık, yarış yapıyoruz nasılsa. Arkadaşlar sessiz olun. Çaktırmayın, kaçtım yarıştan. Bu nasıl yarış? Ne oluyor lan? Bismillah. <laughs> Ne oluyor lan? Buradan gidiyoruz. Ya aşağıda bekliyor ya. Ya senin bekleyeceğin yeri ya. Geliyorum geliyorum, bekle. Yarım saat şimdi ben niye uğraşayım ki? Ay driftimizi attık. Ama yarım saat bekledik diye 2,5 yıldız verdi bize. Oğlum hadi niye olmuyor? Ve arkadaşlar 64.000 para oldu. 11.000 daha verdi. Mükemmel. Şu an kasılıyor. Arkadaşlar şimdi ben size o dediğim arabayı göstereyim. Çok iyi gidiyor. Bakın arkadaşlar araba böyle bir şey. Kendi kendine veriyor zaten bunu. O bir iki tane obi yaptıktan sonra. Şimdi ben zaten çok kasıldım. Biraz arabayla kasılacağım arkadaşlar. Bakın o kadar hızlı ki bakın görüyorsunuz.
Uçuyor lan. Lan yavaş lan. Aa! Çarpacağız, çarpacağız, çarpacağız. Sıfıra düşürmeme rağmen araba uçuyor. Lan lan lan. İyi durdurabildim. Oğlum bu niye böyle oluyor? Ha, şuna basmışım. Oo arkadaşlar, drift atıyorum. Evet, ben drift atmayı bırakacağım, şimdi kasılmaya gidiyorum. Lan lan lan. Neyse arkadaşlar, ben direkt şeyi göstereyim size. Buraya ışınlan diyorsunuz. Bu kadar kolay ışınlan. Işınlana basıyorsunuz. Arkadaşlar böyle drive diyor yukarıda. Yukarıdaki drive'a bakıyorsunuz. Basıyorsunuz. Arkadaşlar ben stage 1 ile stage 2'yi bitirdim. Yani bölüm 1 ile bölüm 2. Yalnız oralar acayip derecede zor arkadaşlar. Hayır hayır hayır, takılmayacaksın değil mi? Allah'ım sana şükürler olsun takılmadı. Lan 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 lan, düşüyorum. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar buradan geçeyim. Takıldın mı? Ya! Arkadaşlar ben Obby 3'te gerçekten çok sinir oldum. Ya sen niye bu tarafa doğru başlıyorsun? Bir kere de Obby 4'e girelim. Obby 4'e hiç düşüyordum. Obby 4'e hiç girmemiştim. Kanka senin sıkışacağın yere bak ya. Obby 4 en sinir edici yermiş. Ya bu tarafa doğru başlamasana. Vallahi bas. <laughs> Çok sinir oluyorum. Ah, bu tarafa doğru başladım. Ya yürü. Lan oh. <laughs> Gittim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve videoya paylaşmayı da unutmayın. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi Obby 1 ile Obby 2'yi bitirirseniz gelin bakın şu araba. Bu arabayı kazanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kendinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.